Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duyuru videosu çekeceğiz. Ee, yeni kanalımızı göstereceğim arkadaşlar. Bu Fatih Eren'in kanalı olacak. <coughs> Evet arkadaşlar, burada videolarımız introlu, resimleri olacak. Mesela bunun gibi. Ee, kanala daha çok özen göstereceğiz. Eski kanalda video çekiyorduk, koymamak istemiyorduk ama burada koyacağız arkadaşlar. Ee, bu abone, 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 beğeni veya like'lara falan, be, yorumlara falan belirli arkadaşlar. Ee, bunları çok isteriz. Ondan videolarını çok koyabiliriz arkadaşlar. Yani iki günde bir, üç, iki, iki tane video yükleyebiliriz arkadaşlar. Veya bir günde iki. Evet arkadaşlar, benim burada yapacağım. Neyse. Yeni kanalımız bu arkadaşlar. Artık buradan video gelecek. Ee, oradaki aboneleri isterseniz bırakın, buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Oradaki aboneleri bırakın. Neyse. İyi oyunlar. Bunu unutmayın.